Bu ne ya?
Şimdi sana neden bu mektubu bıraktığımı merak ediyorsundur. İstersen buna günah çıkartma de, istersen hiç dökme. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama sana anlatmak istedim. Ayşegül, benim sana yaptıklarımın neredeyse hiçbiri seninle ilgili değildi. Hepsi benimle, kendi hesaplaşmamla ilgiliydi. Yalnızlık korkum, sevgisizliğim, hırslarım. Zamanla seni sadece bir engel olarak gördüm önümde. Ne pahasına olursa olsun yıkılıp geçilmesi gereken bir engel. Ama şimdi anlıyorum ki seni yıkmaya çalışırken en çok kendime zarar vermişim. Şimdi bu olduğum insanı, aynada gördüğüm insanı artık sevmiyorum. Bunun için sana teşekkür etmem gerek. Beni tekrar bana kazandırdığın için teşekkürler Ayşegül. Her şey için özür dilerim. Umarım Can'la çok mutlu olursunuz. Ha bu arada zarfın içindeki ikinci kağıda bakmayı unutma.
İkinci kağıt. Can Tekin ve Elif Güvener'in şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanmaları. Boşanmışlar. Boşanmışlar. Alo Gülendam. Hemen geri dönün. Çok önemli bir operasyonumuz var. Ya.
Heh, geldiniz mi?
Ablam ne oluyor vallahi kalbim ağzıma geldi. Ne operasyonu, ne yapacağız biz?
Can Tekin operasyonu Gülendam. Can Tekin operasyonu.
Nasıl yani?
Ya yürü yürü anlatacağım hadi.
Ya konu ne anlamadım da hani yardım edilecek bir şey varsa ben de bir...
Var Sıtkı var, hadi bin.
Hadi. Allah Allah.
Ya işte böyle, anladınız mı?
Yani.
Yani.
Ya ne var bunda anlamayacak?
Ya Ayşegül hadi çiçekçiyi hallettik de yani.
Ya yüzüğü ne yapacağız? Kuyumcular kapanmak üzeredir.
Bak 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 ya siz bayağı olmuşsunuz ha birbirinizin cümlelerini tamamlamalar falan filan. Ya buluruz ya buluruz. Ya var ya biz istesek dünyayı yerinden oynatırız.
Yaşa be ablam. Aşk için neler yapılmaz Sıtkı.
Ya ben de şu kuyumcu İrfan abi arayayım da beklesin kapatmasın.
Hah aynen durduğun kabahat. Hadi Sıtkı kardeş hadi. Ya ablam ya akşam pazarı yapsana bir indirim, yap bir güzellik ya.
Kaç demet alacaksın?
İki demet alacağım. Ya hayırlı bir iş için lütfen.
İyi hadi yirmi ver.
Ah, sağ ol ablacığım. Teşekkürler, hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Gülendam mumlar.
Ben de ablam.
Sıtkı yüzük.
Ah.
Şimdi ikinci emre kadar bekleyelim, tamam mı? Dikkat çekmeyelim. Derinden ve sessiz ilerleyelim. Hadi gazanız mübarek olsun. Sağ ol.
Sağ ol.
Yaz sezonu açıldı. Ünlüler yazlık mekanlara akın etmeye başladı. Peki hangi ünlü nerede tatil yapacak?
Bu ses ne ya?
Hatırlatıyor her an seninle olduğum hikayeyi.
Bir başkaydı seninle olduğum insan bile, bir başka gelirdi her gün uyanmak yeni güne. Zaman neyi düzeltmiş ki koyuyor hep üstüne. Şimdi sensiz zor geliyor yaşamak ömür diye. Ah benim canım sevgilim, ben sana neler söyledim.
Benimle dans eder misin?
Kalbinde yok mu hiç yerim? Bak seni nasıl özledim. Şarkılar hep sen duy diye, günler eskittim yıl diye. Nasıl unuttun sen beni? Ah benim canım sevgilim, ben sana neler söyledim. Kalbinde yok mu hiç yerim? Bak seni nasıl özledim. Şarkılar yazdım duy diye, günler eskittim yıl diye. Nasıl unuttun sen beni?
Sana bir hikaye anlatacağım.
Hmm. Nasıl bir hikayemiş bu? Anlat bakalım.
Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kız varmış. Günlerden bir gün bu küçük kız yalnız kalıvermiş. Koca dünyada bir başınaymış. Ama alışmış. Tek başına kalmaya, yalnız yaşamaya. Ormandaki kulübesinde tek başınaymış. Ama sonra olan olmuş. Kız yabanileşmiş. O kadar yabanileşmiş ki. Sevmeyi de unutmuş. Sevilmeyi de. Sonra günlerden bir gün karşısına kocaman upuzun bir adam çıkmış. Başta tesadüf olduğunu düşünmüş ama sonra o da anlamış kaderin onları birleştirdiğini. Kız bu adamı çok sevmiş. Ona aşık olmuş. Hayatta en çok onu sevmiş. Ama en çok da onun kalbini kırmış.
Ee, ne olmuş sonra?
Sonra kız düşünmüş, taşınmış, aklını başına almış
Bak sen.
ve bir karar vermiş.
Hı.
Can, ben artık seni uzaktan sevmek istemiyorum. Senden kaçmak, saklanmak istemiyorum. Seni yaşamak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.